Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kent genelinde otuz yedi çorba ikram noktasıyla vatandaşlara hizmet sunmaya devam ediyor. Şehitkamil'de on sekiz, Şahinbey'de on dokuz noktada hizmet veren bu uygulama özellikle sabah işe veya okula yetişmeye çalışan vatandaşların kahvaltı ihtiyacını karşılıyor. Çorba ikram noktaları fabrikada vardiyasına yetişmeye çalışan işçilerden okula giden öğrencilere kadar her kesimden insanın hayatını kolaylaştırıyor. Bu hizmet sayesinde işçiler zaman kazanırken öğrencilerse cep harçlıklarını biriktirebiliyor. Gaziantep'in gastronominin başkenti unvanına yakışan lezzetli çorbalar herkesin takdirini topluyor.
Her sabah kahvaltımı çorba ikram noktasından yapıyorum. Pa- annemin verdiği para da cebimde kalıyor. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım da ben de onların sayesinde kahvaltı yapabiliyoruz.
Her sabah diyorum mümkünse. Ben evim buraya yakın, hemen geliyorum, bir çorba alıyorum, camiye gidiyorum. Allah razı olsun. Yapanlardan, getirenlerden, meydana getirenlerden, çalışanların hepsinden Allah razı olsun.